Sitemizin tasarımını tamamen bitirdikten ve müşterimizden onay aldıktan sonra sıra geldi siteyi çalışır hale getirmek üzere H T M L'e dökmeye. İşte tam bu aşamada, yani tasarımı H T M L'e dökme aşamasında Dreamweaver programını kullanacağız. Dreamweaver programında ilk olarak bir site tanımlamam gerekiyor ve bu sitede kullanılacak dosyaları barındıracak bir klasöre ihtiyacım var. Bu klasörü tanımlamak için masa üstünde yeni bir klasör açıyorum ve bu klasörün ismine erişim teknik yazıyorum. Şu aşamadan itibaren özellikle dosya isimlendirirken, sayfa isimlendirirken Türkçe karakterleri ve büyük karakterleri tamamen unutmanız gerekiyor. Küçük harflerle ve Türkçe karakter kullanmadan isimlendirmeleri yapmanız son derece önemli. Şimdi Dreamweaver programına geliyorum ve site tanımlayarak çalışmaya başlıyorum. Welcome Screen, yani açılış ekranında Dreamweaver Site butonuna tıklıyorum ve sitemin ismini yazıyorum. Sitemin ismi Erişim Teknik. Peki sitemin lokaldeki dosyaları nerede bulunuyor? Göz at butonuna tıklıyorum. Masa üstünde web sitesi nasıl yapılırın üstünde erişim teknik var. Bunu choose diyerek seçiyorum. Çünkü bütün dosyalarımın bu klasör içerisinde olmasını istiyorum. Daha sonra Save butonuna basarak kayıt işlemini gerçekleştiriyorum. Artık bütün dokümanları bulundurabileceğim bir klasörüm var ve bütün çalışmaları bu klasör içerisinde yapacağım. Şu andan itibaren çalışmaya hazırım. Yeni bir sayfa oluşturabilir ve bu sayfa ile ilgili çalışmalarıma başlayabilirim. Create New'in altından H T M L dokümana tıklıyorum ve ilk dosyamı açtıktan sonra Design moduna geçip tasarım görünümünde çalışmamı yapmaya başlayacağım. Tasarıma başlamadan önce ilk olarak şu ayarı kesinlikle yapmalıyım. Title bölümünde Untitled Document yerine erişim teknik turnike sistemleri yazsın. Neden sadece erişim teknik yazdım, yazmadım da turnike sistemlerini de ekledim? Çünkü Google'da turnike sistemleri diye aratıldığında erişim teknik sitesinde çıkmasını istiyorum. Bu yüzden başlığa turnike sistemlerini ekledim. Bu sayfa oluşturduktan sonra kayıt işlemi için kontrol S yapıyorum ve erişim teknik klasörünün içerisinde index ismiyle kaydediyorum. Bu da son derece önemli çünkü sunucuya bu sayfaları yüklediğinizde ilk olarak aranacak, yani ilk açılacak sayfa olarak aranacak isim index ismidir. Bu yüzden ilk açılacak sayfanıza index ismi vermeniz gerekiyor. Kayıt işlemini yaparak ikinci aşamaya, yani tasarım aşamasına geçmek için hazır konuma gelebilirim.